Kendi kişisel tarihimi yazdım. Yani kendi yaralarımı, kendi incindiğim yerleri resmetmeye çalıştım doğrusu. Aslında hepimizin bir isyanı var. Yani başkaldırışı var, var olan sıkıntılara dair. Bunu dile getirmek istedim. Yani hem gelenekselin tadı var, gelenekselin düşünsel yapısı, görme biçimi var ama aynı zamanda bu çağa dair sözü olan bir başka dil inşa etmeye çalıştım. Üretim yapmak istiyorlarsa önce kendi düşünsel güzergahlarından geçsinler. Çünkü gerçekten düşünsel güzergahtan geçmeden bir sanatsal üretim gerçekleştiremez.
Akademik olarak yüksek lisansımı ve doktoramı tamamladım. Ee, yüksek lisans ve doktoramda imgeler, yani geleneksel sanatlardaki, minyatürlerdeki imge okumaları üzerine gittim. Ee, gelenekseldeki bu imge okumalarına giderken sonrasında aslında genel olarak sanat tarihi içerisindeki imgeler üzerine çalıştım ve bunun üzerine de e, makaleler kaleme aldım. E, sonrasında da tüm bütün bu bilgi birikimim, bu, bu kimlik katmanlarım e, bir işe dönüştü. Öncelikle daha öncesinde uygulamacı olarak e, geleneksel minyatür yapıyordum. Ama bunun bana yetmediğini fark ettim. Çünkü geleneksel minyatür şu anda algılanan şu, işte on altıncı yüzyıldaki formları devam ettirmek. Ama benim yani bir anarşist tarafım da var. Anarşist değil aslında, hepimizin bir isyanı var. Yani başkaldırışı var, var olan sıkıntılara dair. Bunu dile getirmek istedim. Çünkü bir güzelleme yapmak değil benim maksadım. Bu dünyaya bir geliş amacımız var. Gelene eklenme pratiği diyelim biz bunlara. Yani hem gelenekselin tadı var, gelenekselin tekniği var, gelenekselin imgeleri var, gelenekselin düşünsel yapısı, görme biçimi var ama aynı zamanda bu çağa dair sözü olan bir başka dil inşa etmeye çalıştım. Çünkü ben gelene eklenmeyi, işte çağdaş ve gelene geleneksel diye bir çatışmanın olduğuna inanmıyorum. Sadece kavramların yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü işte gelenek, geleneğin karşısına hep çağdaş konuluyor nedense. Ee, işte bu da dediğim gibi uygulamacıların yanlış uygulamalarından kaynaklanıyor.
Her gelenek kendi çağının çağdaşıdır. on altıncı yüzyılda üretilen bir yazma eser kendi döneminin çağdaşıydı. E ama şimdi on altıncı yüzyıldaki bir imge bu bugüne bir şey söylemiyor. Evet, o dili kullanalım, geleneğe eklenelim. İşte ben bir yandan geleneğe eklenen bir kadınım ama aynı zamanda bu çağın da insanıyım. Hepimiz gibi. O zaman geleneğe eklenerek, e, o formları da kullanarak ama yağmalamak aplikasyon değil kesinlikle. E, bu çağa ne söyleyebilirim? Derdim bu oldu doğrusu. Bu çalışmalar da bu eklenme pratiği üzerine yapıldı ve kendi kişisel tarihimi yazdım. Yani kendi yaralarımı, kendi incindiğim yerleri resmetmek çalış, et, resmetmeye çalıştım doğrusu. Depremlerin sismografik çizgileri vardır ya, dikey böyle, hani birden deprem anında hareket eder o e, aparat. Ben fırçayı elime aldım, hani bunu düşünerek değil kesinlikle ve böyle dikey hareketler yaptığımı fark ettim. Ve mavi rengi kullandım mesela. Sonra Gazze olayları ortaya çıktıktan sonra bir vizyon gözümün önüne geldi. İşte bu e, toplu mezarların olduğu, mavi ceset torbalarının olduğu bir dikey bir e, yukarıdan bakış bir e, şey vardı, fotoğraf vardı. O çok beni incitti. Sonra geriye dönüp baktığımda o yaptığım imajlar e, oradaki görüntüydü. Yani üretim yapmak istiyorlarsa önce kendi düşünsel güzergahlarından geçsinler. Çünkü gerçekten düşünsel güzergahtan geçmeden bir sanatsal üretim gerçekleştiremez.